Ha. Ne halde canım cüzdanım tekne?
Sus kız. Adam duyacak.
<laughs> De bu kadar zamanda nasıl olmuş bu tekne?
Ortisi da pek yakışmış garibuma.
Üç, beş, e yedi de buradan.
Hayırdır?
Kârı hesaplıyorum.
Hesap yapma Ali Cemal. En son yaptığın hesaplar yüzünden şu an İstanbul'dayız.
Kazım, bayağı kârlı olacak galiba. Kazım.
Gülbeyaz beğendi galiba.
Ha? <laughs>
Yani hepsi beğendi. Yüzleri gülüyor.
Güzel olmuş.
Ee, ne zaman başlayırık çalıştırmaya?
Bunun hakkı yarın akşam.
E ben de iskeleye götüreyim.
Yo, olmaz öyle şey.
Ama...
Ben tekneyi iskeleye gönderirim. Sen sonra istediğini yaparsın.
Eh, sen nasıl dersen.
Şey, şu para işini de konuşalım kaptan seninle.
O sorun değil Beyaz Hanım. Ben peşinatı aldım. Siz gerisini çalışarak ödersiniz.
Olmaz öyle şey.
Olur, olur.
Ne o? Düğüne mi gidiyorlar?
Ana şunlara
Kimi tanıyorlar da düğününe gideceklermiş.
Günaydın Gülbeyaz Hanım.
Ne istiyorsun Demir?
Pek meraklı baktın da merakını gidereyim dedim.
Senin neyini merak edeceğim?
Başladılar gene. Ben eve gidiyorum.
Kadir, gel hele buraya. Bizim oğlan bugün ehliyetini aldı.
Diploma dedi.
He he, devletin diploması. <laughs>
Bize ne?
Hayırlı olsun. Devlet su işleri.
Dede ben gideyim, işe geç kalacağım.
Ha. Ne de olsa kasabadan çıkmış yegane üniversiteli bizim oğlan. Hem de dereceyle bitirdi. Yani kasabanın en akıllısı Demiroğullarından çıktı.
Çıktı da ne oldu? Tekne kaptanı. Hem de benim torunumun yarışta ezdiği kaptan. Haydi haydi. Siz çoyunuza donunda balıkçılık yapın. Dursunoğulları artık şehirli. Sizinle muhatap olamaz.
Bir günde şehirli olunmaz.
Sen öyle zannet.
Yapamazsın, başaramazsın.
Yarın açılışa gel da yapar mıyım yapamaz mıyım gör.
Açılış mı?
Ne açılışı?
Ee, e, yeni teknenin açılışı.
Ana, nereden çıktı bu açılış? Gene bir sürü masraf olacak.
Masraf yapmadan hallederuk. Demiroğullarının laflarını sindiremem ben. Kim olduğumuzu, neler başardığımızı cosununa bakalım.
E, Valide hanım haklı. Gösterelim cünlerini.
Ben her şeyi düşündüm. Beni iyi dinleyin şimdi.
Hocam, bugün sizin badiniz olabilir miyim?
Ne o, kimse senin olmak istemiyor mu?
Hayır, ondan değil, kendimi daha güvende hissedeceğim.
Tamam.
Arkadaşlar malzemelere dikkat ediyorsunuz değil mi?
Vay hocam, erkencisin.
Biraz konuşalım Kadir.
Tamam.
Ortaklarla bir toplantı yaptık. Geçen gün Berkant'a biraz sert davranmışsın galiba.
Sert mi davranmışım? O az daha boğuluyordu. Bu iş şımarıklık kaldırmaz biliyorsun.
Haklısın. Ama biliyorsun böyle olaylar okulu yıpratır. Bu yüzden böylece...
Hı. Tamam. Anladım.
Kadir, bu benim fikrim değil. Kaybedilen her öğrenci onlar için kaybedilen paradır.
Ve bir hocanın maaşı da kaybedilen parayı telafi eder, öyle mi?
Ortalık biraz yatışsın, sonra tekrar geri döneceksin. Ayrıca...
Oya. Bugün kendine başka bir buddy bulacaksın maalesef. Eyvallah millet.
Kadir!
Patates. Patates, soğan. Üf.
Halit Kaptan, yarın sabah salmazsa tekneyi rezil oluruk ha.
Merak etme nene. Ben onu ikna ederim.
İkna olacak bir uşağa benzemiyor.
De güven ba. Yarın sabah tekneyi İskeleye getireceğim. Bak ne diyorum. Getireceğim diyorum.
Ah. Ah.
Sabah çok erken çıktılar.
He? Kim?
Karşıkiler.
Ha, ama bana ne onlardan. Gene bir açılış yapacakmış görgüsüz.
Gitmeyeceğiz mi açılışa?
Ha?
Gitmezsen sen meraktan çatlarsın baba.
Ah, nesini merak edeceğim onun. Heh. Ee, bir saat sonra gideriz. Bakarsın bir laf eder de cevap veremeyiz.
E, mikrofon hazır valide hanım.
Kontrol edildi mi? Çalışayım mı ha?
Bir iki, bir iki. <laughs>
Kafasız uşak.
Hami.
Efendim?
Gel buraya. Çık şuraya. Sağlam olsun ha.
Ayıp ettin baba. Bizde yanlış olur mu?
Ee, biz senin tekneyi nasıl bağladığını da biliriz he.
Çüş be, ne yapıyor bunlar böyle? Tekne açılışı varmış abi. Gören de Titanic denize iniyor sanacak.
Elinize sağlık Beyaz. Her şey tamam.
Gülbeyaz'ım tekneyi bir tutsun. O zaman tamam olacak.
Heh.
Ya Halit Kaptan, İskelede herkes beni bekliyor. Bırak şu tekneyi de götüreyim.
Olmaz.
Şu açılışı yapalım bari. Ha? Vallahi geri götüreceğim.
Teknenin telsizi yok. Çapasını takmadım daha yerine. Sağında solunda düzeltilecek yerler var. Bu halde denize salamam ben o tekneyi.
Onlar mühim değil ki. Tekneci değil daha ne?
Bana bak. Sen burayı Karadeniz mi sandın? Güvendiğim biriyle göndereceğim sana o tekneyi.
De, kimmiş o?
Kolay gelsin kaptan.
Ne işin var senin burada?
Güneşlenmeye geldim. Mis gibi tersane havası.
Dikkat et kafana güneş çeçmesin.
Hmm.
Demek tanışıyorsun kılavuz kaptanınla.
Kılavuz kaptan mı?
Kılavuz kaptan mı?
Kadir, akşama bu tekneyi iskeleye götürüyorsun, tamam mı?
Olmaz, o götüremez.
Nedenmiş o?
O bir Demiroğlu.
Uzun hikaye kaptan. Ya sen en iyisi bu seferlik beni affet.
Bana bakın, benim canımı sıkmayın. Ya Kadir'le gidersin ya da o tekneyi bağlarım burada.
Tamam.
Ah şöyle. Bak bir de inatçı diyorlar. Doğru dürüst söyleyince nasıl anlıyor lafı?
Halit Kaptan.
Ne var, ne söyleyeceksen söyle hadi.
Kız gidiyor.
Ne yapıyorsun? İn oradan aşağı hadi.
Boşuna nefesini tüketme, seni dinlemez. Ya yine başlıyoruz ya.
İn oradan aşağı dedim sana. Kızdırma beni.
Efendim? Ne diyorsun? Duyamıyorum. Haydi gelmiyor musun? Pervanemin kılavuzu. <laughs>